E, merhabalar. Şimdi ggplot iki paketi kullanarak harita grafikleri veya grafikler üzerinde, haritalar üzerinde grafiksel gösterimlerin nasıl yapılacağını açıklamaya çalışacağım. R'da e, bu hani haritalar üzerindeki grafiksel gösterimlerle ilgili çok zengin e, paketler var. Burada e, şu anda gösterdiğim, highlight ettiğim paketlerin bir kısmı e, bu harita grafiklerin çizimiyle ilgili, bir kısmı da e, burada bunun için gerekli olan veri türünün, veri setlerinin R ortamına aktarılmasında kullanılıyor. Örneğin Leaflet e, popüler bir paket e, harita grafiklerin çiziminde. S F ise e, shapefile dediğimiz bir veri türünün R ortamına aktarımında kullanılan yaygın paketler. Ancak şimdi burada ben ggplot iki üzerinden bu işlemlerin nasıl yapılacağını açıklamaya çalışacağım ki ggplot ikide e, bu anlamda yetenekleri e, çok da küçümsenecek bir e, paket değil. Yani harita çizimi ve haritalar üzerindeki grafiksel gösterimler bağlamında. E, şimdi en önemli noktalardan bir tanesi bu tip e, hari-, e, grafiklerde, harita grafiklerinde bizim bir veri setine ihtiyacımız var. Bunu çizmeye uygun bir veri setine ihtiyacımız var. Bu veri seti de içerisinde çizdirilecek haritanın enlem ve boylam değerlerini içeren bir veri seti olması gerekiyor. Bu veri seti şu anda bu videoda ben halihazırda R ortamında bulunan, e, ve grafik çizmeye uygun veri setleri üzerinden örneklendireceğim. Ancak burada üç ya da dört videoya bölmeyi düşünüyorum bu harita grafiklerini. İleriki videolarda ise, e, halihazırda e, R ortamında bulunmayan, e, işte internetten farklı kaynaklardan indirilen, e, veri setlerinin R ortamına aktarılması, bunların ggplot'la grafiğe dönüştürülmesinin, e, çizilebilecek hale getirilmesi, e, boyutlarına ileride değineceğiz. Şimdi ilk veri setimiz, e, map data fonksiyonuyla, e, ulaşabileceğimiz Amerika Birleşik Devletleri'nin haritası. E, tabii burada map eşittir U S A dediğiniz zaman bu bir harita değil. Bu haritanın çizilmesi için gerekli olan veri setini bize getiriyor. Bunu U S A isimli bir obje içine kaydettim. Şimdi veri setine kabaca bakalım. Gördüğünüz gibi veri setinde, e, boylam ve enlem değerleri var. Bu boylam ve enlem değerlerine dayalı olarak zaten, e, ggplot, e, haritayı ve grafiksel gösterimi gerçekleştirecek haritayı çizip.
Şimdi baktığımızda yedi bin iki yüz kırk üç satır olduğunu görüyoruz. Bu ne kadar çoksa o kadar ayrıntılı bir grafiktir demek. Satırlar, enlem ve boylamlar. Bazı çok girintili bölgelerde, e, yüz binlerce satır olabilir. Ancak Amerika Birleşik Devletleri çok düz kısımlar olduğu için haritasında, bu da biraz da yüzeysel bir harita olduğu için satır sayısı bir miktar düşük. Şimdi bunun için, e, yine her zamanki gibi veri setimizi alıyoruz. Pipe operator'la e, estetik katmanında, e, X değişkenine, e, boylam, Y değişkenine enlemleri koyuyoruz. Burada, e, grup değişkeninin, e, mutlaka belirtilmesi gerekiyor. Yoksa, e, grafiklerde bir takım bozukluklar olabilir. Sonrasında geom polygon fonksiyonunu kullanıyoruz, e, ve akabinde coord quick map fonksiyonunu yeni bir katman olarak koyuyoruz. Bu sadece, e, haritanın koordinatlarını otomatik olarak ayarlayan bir fonksiyon. Şimdi sonuca bakalım. Gördüğünüz gibi grafiğimiz oluşturulmuş. Şimdi aynı işlemi bir de geom path fonksiyonuyla gerçekleştirelim ve sonucuna bakalım. Bu fonksiyonda içi boş olacak bir şekilde dış, e, sınırları çizdi gördüğünüz gibi. Şimdi bu grafiklerin bazı düzeyleri vardır. Level, level sıfır dediğimiz, e, veri setleri, e, ve grafikler sadece dış çerçeveyi verir, yani sınırı. Level bir içindeki şehirleri verir. Level iki ilçeleri verir. Level üç, level dört diye gidebilir. Bu level sıfır gördüğünüz gibi. Şimdi aynı işlemleri Fransa veri seti için yapalım. Ve geom polygon fonksiyonuyla grafiğimizi çizelim. Gördüğünüz gibi, e, Fransa'nın haritası oluşturuldu. Şimdi aynı işlemi geom path ile gerçekleştirelim. Ve sonucuna bakalım. Bakın burada gördüğünüz gibi, e, sadece dış sınır değil, illerin sınırları da var. Yani bu level bir bir harita. Şimdi İtalya için de kabaca bakalım. Veri setimizi oluşturup grafiği çizelim. Burada ayrıca grup değişkenine dayalı olarak da renklendirmesini istemişiz. Sonucu görelim. Bakın burada grup değişkenine göre haritayı renklendirilmiş. Şimdi buradaki grup değişkeni illerden birine bir verip, e, diğerlerine sırayla sayı atama, yani plaka numarası gibi bir şey. E, ama burada grup değişkeni yerine işte popülasyon, suç oranları vesaire ya da akademik başarı oranları illerin vesaire bir takım başka değişkenler de eklenebilir. İleride bunları örneklendireceğiz. Şimdi İtalya'ya geom path fonksiyonuyla bakalım. Gördüğünüz gibi bu da level bir, yani birinci düzey bir, e, grafik. Şimdi de dünya haritasını oluşturalım, onu da örneklendirelim.
Gördüğünüz gibi geom polygon fonksiyonunun çıktısı. Aynı işlemi geom path fonksiyonuyla da gerçekleştirebiliriz. Gördüğünüz gibi geom path fonksiyonunun çıktısı da bu şekilde. İlk yapacağımız işlem dediğim gibi mevcut veri setleri üzerinden grafikleri oluşturmak buradaki gibi. Akabinde bu grafikleri bir takım başka değişkenleri kullanarak renklendirip farklı boyutlu şekillere dönüştürebileceğiz. İleriki videolarda detaylarına değineceğiz.